Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. 15-16 Temmuz iddaa bülteni tahmin videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz birkaç haftadır iddaa videolarına ara vermiştik. Bunun bazı sebepleri var. Hem majör liglerinin bitmesi, hem bayram hazırlığı, bayram tatili derken kalan zamanımı da tamamen Spor Toto'ya yoğunlaştırmıştım. Bu nedenlerden dolayı iddaa videolarına bir süre ara verdik ama kısa bir süre tabii ki. Hemen akabinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bülten geniş oldukça, hakimiyet alanımız geniş oldukça maçlar gelecektir. Elbette her hafta her bültenden en az 4-5 tane banko gördüğüm maçım oluyor ama 4-5 maç için de video çekmek istemiyorum. Günün kuponlarına da çok ağırlık vermek istemiyorum açıkçası. Majör ligler başlayınca kazandırmaya devam ederiz diyelim. Şimdi son videoda 10'da 7 yapmışız arkadaşlar. Yine %70 başarımızı en az koruyoruz. Güzel bir oran. Amacım bu oranı arttırmak. %80'lere de çıktığımız hafta oldu. Full çektiğimiz hafta da oldu. Bu hafta da sizler için 10 maç seçtim. Cumartesi ve pazar gününden. Şimdi bunları kısa kısa hemen size aktarayım. Sizler de banko gördüğünüz maçları yorumlara yazarsanız belki fikir alışverişiyle kazanma şansımızı artırabiliriz sevgili dostlar. Yaz sıcakları başladı biliyorsunuz. Para kazanmak, belki bir tatile gidebilmek için bir fırsat olabilir diyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayanlar da bir zayiat yoksa, bir sıkıntı yoksa abone olurlarsa benim için de bu motivasyon kaynağı oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız 15 Temmuz Cumartesi gününden Finlandiya Ligi'ne gidiyoruz. Ilves Tampereen evinde Mariehamn'ı konuk ediyor arkadaşlar. Mariehamn Lig'in en zayıf takımlarından biri biliyorsunuz. Bir çırpınır gibi olsa da devamını getiremedi. Tampereen de 6 haftadır galip gelemiyor arkadaşlar. Bir yerde bu seriyi bozması lazım ve ben Mariehamn'ı ideal bir takım olarak görüyorum. Ilves bu maçı kazanabilir arkadaşlar. Ben maç sonucu 1 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Zaten aynı zamanda Spor Toto maçı orada da bir önermiştim. İkinci maçımıza geçelim. İsveç'e geçiyoruz. Cumartesi günündeyiz yine. Hacken evinde Brommapojkarna'yı ağırlıyor arkadaşlar. Brommapojkarna geçen hafta eliyle maçı verdi Degerfors'a evinde. Ben öyle yorumluyorum. 5 dakikada 2 gol yedi. Brommapojkarna biliyorsunuz İsveç Ligi'nin yeni takımlarından. Golcü bir kimliği var. Hacken de hafta içi İrlanda ekibi TNS ile arkadaşlar, Dnif Saint'le yani açılımı onunla Avrupa Kupası mücadelesi verdi. Rahat bir skor aldı. Bence Brommapojkarna bu deplasmandan geçen haftanın telafisini yapmak isteyecektir. Hacken de Avrupa maçından güzel bir zaferle döndü. Yani maçı vermese de Hacken Brommapojkarna'nın en az bir gol atacağını düşünüyorum ve maçın üst seviyesine geleceğini düşünüyorum. Ben bu maçı dileyenler karşılıklı gol var, alternatif arayanlar 2.5 üst şeklinde almalarını tavsiye ederim. Cumartesi günündeyiz. Norveç Ligi'nde cumartesi günü tek maç var. O da Valerenga ve Molde arasında oynanacak. Biliyorsunuz bu iki ekip de arkadaşlar çarşamba günü Norveç Kupası'nda oynadılar ve yarı finale yükseldiler. İki takım da tur atlamayı başardı. İki takım da moralli. Bu aynı zamanda Spor Toto maçı. Ama ben Molde'nin Valerenga'dan daha iyi bir takım olduğunu biliyorum. Daha geniş bir kadrosunun olduğunu biliyorum. Bu nedenle de Valerenga'nın dar kadrosuyla kupa zaferinden Brann'ı yendi, yani kolay bir zafer değildi. Kupa zaferinden sonra Molde'ye de bir çelme takacağını düşünmüyorum. Başka şartlarda başka bir bahis alabilirdim ama Molde galibiyeti bana çok cazip geldi. Molde'den bir galibiyet bekliyorum. 2 şeklinde öneriyorum arkadaşlar. Cumartesi günün son maçındayız. Polonya'ya uzanıyoruz. Rakow evinde Legia Varşova'yı ağırlıyor arkadaşlar. Bu Polonya Ligi'nin Süper Kupa maçı, final maçı, tek maç şeklinde oynanacak. Ligin en iyi iki takımı diyebilirim. Rakow sanırsam ligi 3. bitirmişti. Son haftalarda kopma yaşamışlardı. Legia Varşova'da zaten yıllardır Polonya Ligi'nin en iyi takımlarından biri. Bence Süper Kupa maçında iki takım da birbirine çekinmeden oynayacaktır. Bir takım yani golü bulacaktır arkadaşlar. En geç 60'lara kadar en az bir gol bekliyorum. Ve bu gol rakip takımın riskler alacağı anlamına geliyor. Tek maç, kupa maçı, risk alan diğer takım da golü bulacağını emin değilim de yani kendimi inandırdığım için karşılıklı gol var şeklinde aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi cumartesi gününü bitirdik. Pazar gününe geçtik. Aslında bu hafta bir değişiklik de yapabilirim. Belki haftanın günün kuponlarını paylaşabilirim arkadaşlar Twitter'da. Çünkü Spor Toto'dan dolayı çok yüklendim. Maçlara çok enine boyuna analiz ettim. Çünkü biliyorsunuz Spor Toto'da da devir haftasındayız. Oradan da bir şeyler kazanırım diye bütün maçları ince ayrıntılarına kadar analiz ettim. Bu da bana biraz bilgi ve tabii ki maçlarda seçim yapabilmem için önemli bir avantaj oldu. Bunun da bilgisini verip pazar gününe geçelim. İlk maçımız Botafogo evinde Bragantino'yu ağırlıyor. Pazar gününün ilk maçı arkadaşlar. Şimdi bu maçı zaten Spor Toto'da yorumladım. Burada da kısa bir yorum yapayım. Botafogo arkadaşlar tam 5 haftadır gol yemeden galip geliyor. Bu benim kurduğum takım bile olsa ben sonuna kadar gol yemesini kovalarım. Yatarsam da yatarım arkadaşlar. Futbol bu biliyorsunuz. Her şey düz gitmez. İstatistikler, seriler elbet bozulur. Bragantino bu seri bozacak bir takım. Ben Bragantino Botafogo deplasmanında bir gol bulur diyorum arkadaşlar. Deplasman 0.5 üst diyorum. Pazar gününden Brezilya Ligi'nden devam ediyoruz. Fluminense evinde Flamengo'yu ağırlıyor. Brezilya Serie A'nın iki renkli takımı böyle şey gibi arkadaşlar, Dortmund gibi. Her sene ilk 3'te 4'te ama şampiyon olamıyorlar. Açıkçası son senelerde böyleler. Zaten Fluminense ve Flamengo yakından futbolu takip edenler iyi bilir. Sürekli oradan da futbolcu alır. Özellikle Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin pazarı, arka bahçesi gibidir Brezilya. Oradan iyi topçular alır Fenerbahçe. Bu iki takım denk takımın mücadelesinden sıkı ve kıran kırana bir maç bekliyorum arkadaşlar. İki takımın birbirine gol atacak gücü var. Bu yüzden karşılıklı gol varı tavsiye ediyorum. İsveç Ligi'ne geçelim. Pazar günündeyiz. İsveç Ligi'nden bir tek maç seçtim. O da Hammarby Kalmar maçı arkadaşlar. Hammarby evinde çok iyi bir takım. Kalmar da deplasmanda çok iyi bir takım. Hammarby geçen hafta beklediğimiz gibi, önerdiğimiz gibi deplasmanda kazandı. Kalmar ise evinde gol atamadan 4-0 mağlup oldu. Onun telafisini yapmak isteyecektir. Buraya puan ve puanlar için gelecektir. Hammarby de iç sahada etkili bir takım. İki takımın birbirine gol atacak güçleri ve kadro kaliteleri var. Bitirici ayakları var. Bu neticeyle karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçimine yöneldim. Norveç'e geçiyoruz. Norveç'ten de 3 maçımı aktarıp bitireceğim. Birinci maçım Bodo Haugesund maçı arkadaşlar. Bodo biraz kısır sonuçlar almaya başladı. Kapanan defansları açmakta zorlandı. Nitekim puan kayıpları da yaşadı ama bunu ben patlama maçı olarak görüyorum. Bodo Haugesund maçını dileyenler 2.5, dileyenler 3.5, dileyenler 4.5 üste kadar gidebilirler. Neyse 4.5 kalsın, 3.5 yeterli arkadaşlar. Az olsun, öz olsun, bizim olsun.
Diğer maçımız Sarpsborg Ham-Kam maçı. Sarpsborg'da geçen hafta deplasmanda 5-2 yenildi. Ham-Kam uzun süre sonra galip geldi. İki golcü takımın maçında gollere yönelmekte fayda var. Sarpsborg defansif önlemleri ikinci plana atan bir takım. Ham-Kam bu deplasmanda puan alamasa bile gol atabilecek bir güçte. 2.5 üst karşılıklı gol var seçimlerini tavsiye ediyorum. 10. maçımız, son maçımız, yine Norveç'teyiz. Brann evinde Stromsgodset'i ağırlıyor arkadaşlar. Brann çarşamba akşamı Valerenga ile oynadığı Norveç Kupası maçında öne geçtiği maçta elendi arkadaşlar. Brann'ın elinde bir tek lig kaldı. Biliyorsunuz Brann Norveç üst ligine yeni çıkan bir takım ama müthiş bir performans sergiliyor. Bodo, Molde, Rosenborg bu takımların hepsine gol attılar ve puan aldıkları maçlar da oldu. Galibiyeti Bodo deplasmanda son anda kaçırdığı da oldu. Ben Brann'ın evinde kupadaki yenilgiyi unutturacak bir zafer bekliyorum ama Stromsgodset'in de golü yedikten sonra riskleri alacağını düşündüğüm için ve çıkışta bir Stromsgodset'in gol bulabileceğine kendimi inandırdığım için gollere yöneldim. 2.5 üst, 3.5 üst, hatta yok 3.5 üst yeter arkadaşlar. Az olsun bizim olsun. 2.5 ve 3.5 üst şeklinde tavsiye ediyorum. Benim fikir ve düşüncelerim bu şekilde. Siz de kendi maçlarınızı yorumlara yazarsanız, beğeni ve abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.